Geri şey yapacağım. Yani açacağım. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Yavaş yavaş envanterimi göstereyim. Red Kangaroo, Dragon, Kutsini, Turtle. Bunlar işte FR Business, NFR Frog, Koalalar, Emular, maymunlar. İşte bir sürü bir sürü böyle. Pet olmayanlara da biraz Bandicoot dağıtacağım. Dingo, Labrador, Rabbit falan. Yani herkesin peti olsun. Karakter Unicorn, Dragon. Neyse arkadaşlar, biz evimize gidelim. Banana kara binip evimize gidelim. Evimi de görmüş olursunuz. Evim çok tatlı. Minik. Evet arkadaşlar, geldik. Bir banyosu bir de bir görev daha gelirse crack deck açılacak. Evet, school. Abaydos direkt school'a gidelim. Haftada 2 ya da 3 video atacağım. Royal falan açacağım. Alsek açacağım. Öyle öyle. Fakirlere pet falan vereceğim. Evet, school son. School'da petimizi açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Dragon. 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 Hadi bak, burada bir tane unicorn var. Onun şerefine hadi crack dedik. Çıkart lan. Alfek'ten tut da çıkarttım. Buradan çıkartır mı? Uni. Uni çıkarsa direkt çekiliş. Evet, kıyafetim Robux'lu. Bu arada dress up'tan yapmadım. Sadece ninja duruşunu dress up'tan yaptım. Gerisi benim gerçek karakterim. Evet arkadaşlar, açılıyor, az kaldı. Açıl. Açıl. Evet, açıldı. Unimi. Unicorn mu? Bu ne lan? Snow Cat mi ya? Neyse. Şimdi biraz pet olmayanlara pet verelim. Buradaki herkes zengin ya. Ha tamam. Gel. Sana biraz pet verin.
Pet olmayanlara pet vermeyi çok seviyorum. Sana bir snow cat. Bir maymun. Bir puma. Bir de bir bandicoot. Maymun değerli bu arada, oyunda yok. Bandicoot da yakında gidecek. Al. Arkadaşlar kabul ederse. Etti. Petler hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, buna da verelim. Buna da, bu biraz zengine benziyor ama bilmiyorum. 2 bandicoot veriyorum. Bir tane cat veriyorum. Bir tane de rabbit veriyorum. Bir tane rabbit veriyorum. Herkes mutlu olsun. Hayırlı olsun. Alırsan hayırlı olsun ve aldı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O bir bölümü yarın ya da Perşembe ya da Cuma gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.